Herkese merhaba, ben Erdem. Bilgi Ekspresi Podcast kanalına hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyorum ve bu ilk bölüm olacak. Adından da anlaşılacağı gibi konumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün kronolojik hayatı. Edinebildiğim bilgiler ışığında en ince ayrıntılarla düzenli şekilde bu seriyi yapmak istiyorum. İlk etapta Mustafa Kemal Atatürk'ün soy ağacına, o doğmadan önceki aile yaşantısına, doğumuna, çocukluk dönemine ve eğitim hayatına bakacağız. Tek bir podcast bölümüne bu kadar sığmayabilir ama olsun, yolumuz uzun. Hiçbir şeyi atlamadan güzelce anlatmaya başlayalım. Mustafa Kemal'in soy ağacı. İnternette kısa bir aramayla bulabileceğimiz bir tablo çıkıyor karşımıza. Bunu doğru olarak varsayarsak anne ve babasından geriye doğru adım adım gidelim istiyorum. İlk olarak annesi Zübeyde Hanım ve babası Ali Rıza Efendi'den bir adım geriye gittiğimizde, ki tabloda annesinin geçmişine dayalı soy ağacı bizi buna itiyor. Zübeyde Hanım'ın annesi Güzel Ayşe Hanım, babası ise Feyzullah Ağa'dır. Feyzullah Ağa'nın dört kardeşi daha var fakat o kadar teferruata gerek olduğunu düşünmüyorum. Lakin bu soy ağacı tablosunu Bilgi Ekspresi Podcast'in Instagram hesabına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Feyzullah Ağa'nın yani Mustafa Kemal'in anne tarafından dedesinin babası İbrahim Ağa olarak karşımıza çıkıyor. Onun da babası Hacı Abdullah Ağa. Tablo burada bitiyor. Yani şemamız şöyle: Hacı Abdullah Ağa, İbrahim Ağa, Feyzullah Ağa, Zübeyde Hanım ve Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi tarihsel açıdan biraz geriye gidelim. Mustafa Kemal'in doğum tarihi konusunu dallanıp budaklandırmadan geriye gidiyoruz. Zübeyde Hanım bilinen kayıtlara göre bin sekiz yüz elli yedi yılında doğdu. Babası Feyzullah Ağa'nın yaşını hiçbir kayıtta bulamadım. bin sekiz yüzlerden bahsediyoruz. O dönem çocuklar şimdikine göre genç yaşta evlendiriliyordu tabi. O yüzden on yedi on sekiz yaşlarında evlendiğini varsayarsak ve evlendikten bir bir buçuk sene sonra çocukları olmaya başladığını düşünürsek, ama buraya bir parantez açmalıyım. Zübeyde Hanım'ın iki tane de erkek kardeşi vardı. Onlar kendisinden büyük müydü, küçük müydü bilemiyoruz. Her neyse, o dönemin insan ömrü ortalaması erkeklerde kırk beş gözüküyor. O halde Zübeyde Hanım'ın doğum tarihi eksi babasının ortalama çocuk doğurma yaş aralığını yaptığımızda, yani bin sekiz yüz elli yedi eksi yirmi artı yirmi iki artı yirmi dört bölü üç eşittir yirmi iki, yani bin sekiz yüz elli yedi eksi yirmi iki yapalım. on sekizde evlense, yirmi yılda üç çocuğu olsa ve o dönemin insan ömrünün kırk beş olduğunu hesaba katarsak, tabi bu da bize bin sekiz yüz otuz beş tarihini veriyor. Tabi bu kaba bir hesaplama, ne kadar doğrudur tartışılır ve varsa kesin bir tarih Instagram'dan yazın lütfen. Feyzullah Ağa'nın babası Zübeyde Hanım'ın dedesi İbrahim Ağa. Bu arada Feyzullah Ağa'nın bir lakabı var. Sofuzade olarak kayıtlarda geçmektedir. Bunu biraz sonra değineceğim.
Biz şimdilik alıştığımız gibi Feyzullah Ağa diyelim. Feyzullah Ağa'nın babası İbrahim Ağa'nın ortalama doğum yılını da aynı hesapla bulabiliriz. Feyzullah Ağa beş kardeş ve bin sekiz yüz otuz beş doğumlu. Yani ben kabaca böyle buldum. İbrahim Ağa da on yedi on sekiz yaşında evlensin. Ertesi sene ilk çocuğu olsun. Biliyoruz ki beş tane çocuğu olmuş. Birer sene aralıklarla olduğunu varsayalım. İlk çocuğu on dokuz yaşında oluyor. Diğer dört çocuğu da hesaba katarsak ortalaması yirmi üç oluyor. Feyzullah Ağa'nın doğum yılını yani bin sekiz yüz otuz beş eksi yirmi üç yaptığımızda bin sekiz yüz on iki yılını görürüz. Tabi bu da ortalama bir doğum yılı, kesin değil tabi. O dönemlerin erkeklerde ortalama yaşam süresi kırk sene olarak gözüküyor. Şimdi bir adım daha geriye gidelim. Son olarak İbrahim Ağa'nın babası ve bizim tabloda en son ulaşabildiğimiz isim Hacı Abdullah Ağa'nın yaşına bakalım. Lakin onun kardeşi var mı yok mu bilemiyoruz. Zira tabloda öyle bir bilgi yok. Ama baktığımızda tabloda siz de göreceksiniz ki her doğan kişinin ortalama dört beş çocuğu olmuş. Bunu baz alırsak Hacı Abdullah Ağa'nın da dört beş kardeşli bir ailede büyüdüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine ortalama yirmi üç yaşına esas alalım. bin sekiz yüz on iki eksi yirmi üç yaptığımızda bin yedi yüz seksen dokuz senesine ulaşırız. Yani on sekizinci yüzyılın sonları. Şimdi tablomuzu ortalama bulduğumuz doğum yılları ile beraber bir kez daha hatırlayalım istiyorum. Hacı Abdullah Ağa bin yedi yüz seksen dokuz, oğlu İbrahim Ağa bin sekiz yüz on iki, oğlu Feyzullah Ağa bin sekiz yüz otuz beş, kızı Zübeyde Hanım bin sekiz yüz elli yedi. Dediğim gibi Zübeyde Hanım'ın doğum yılından itibaren ortalamalar alınınca varabildiğimiz en eski tarih on sekizinci yüzyılın sonları oluyor. Bunlar kesin tarihler değil elbet. Belki vardır internette veya yazılı olarak bir yerlerde. Ben bulamadım. Siz bulursanız lütfen yazın. Lakin şöyle de bir sağlama yapabiliriz. Mustafa Kemal'in bilinen doğum yılından Zübeyde Hanım'ın doğum yılını çıkarttığımızda çıkan sonuç yirmi dört oluyor. Ve biz de ortalamayı yirmi üç alarak tahminimce yaklaşmış oluyoruz. Biraz evvel Mustafa Kemal'in bilinen doğum yılı dedim. O konuya birazdan geleceğim. Şimdi bahsetmek istediğim konu Mustafa Kemal'in ataları o topraklara nereden ne zaman geldiler? Osmanlı'nın yeni yerler ele geçirdiğinde oranın hakimiyetini güçlendirmek adına iskan politikası uyguladığını biliyoruz. Bulgaristan'dan Zorunlu Göç podcast'inde de bahsetmiştim bu konudan. Eğer dinlemediyseniz dinleyebilirsiniz. Konar göçer bir yaşam süren aileler ya da kendi aralarında kan davası bulunan aşiretlerden biri yeni bir yer alındığında oraya yerleştirilirdi. Yaptığım araştırmalardan Mustafa Kemal'in baba tarafının ataları Karaman'dan gelerek Manastır vilayetinin Debre-i Bala sancağına bağlı Kocacık'a yerleştirildiğini görüyoruz. Kocacık, bugünkü Makedonya Cumhuriyeti'nde Arnavutluk sınırına yakın olan Debre şehrine bağlı bir nihayedir.
Aile sonradan muhtemelen bin sekiz yüz otuzlarda Selanik'e göç etmiş, Ali Rıza Efendi de muhtemelen bin sekiz yüz otuz dokuzda Selanik'te dünyaya gelmiştir. Dedesi Ahmet ve dedesinin kardeşi Hafız Mehmet Emin'in taşıdığı Kızıl lakabı ve yerleştikleri nihayenin adı olan Kocacık'ın da gösterdiği üzere Mustafa Kemal'in baba tarafından soyu Anadolu'nun da Türkleşmesinde önemli roller oynayan Kızıl Oğuz yahut Kocacık yörüklerine, Türkmenlerine dayanmaktadır. Bir başka kaynakta ise Aydın'ın Söke taraflarından geldiği yazmaktadır. Ali Rıza Efendi'nin annesinin adı Ayşe Hanım'dır. Rukiye Hanım isminde bir kız kardeşi ve Salih Bey isminde bir de erkek kardeşi vardı. Mustafa Kemal Atatürk'ün anne tarafından ataları da Konya Karaman'dan gelerek Selanik ile Manastır'ın arasında bulunan Vodina sancağına bağlı Sarıgöl'de denilen Kayalar nihayesine yerleştiler. Aile sonradan Selanik yakınlarında bugün de kaplıcaları ile meşhur olan Lankaza'ya yerleşmiştir. Dedesi Feyzullah Efendi'nin taşıdığı Sofuzade lakabının yerleştikleri Sarıgöl bölgesindeki yer adlarından ve ailenin hatıralarından yola çıkıldığında Atatürk'ün anne soyu Konya Karaman'dan Rumeli'ye gelen ve bundan dolayı da Konyarlar olarak Rumeli'de anılan yörüklere dayandığı anlaşılmaktadır. Yani Mustafa Kemal anne tarafından yörüktür. Ali Rıza Efendi, Katerin ilçesinin Pasaport Köprü denen yerinde gümrük muhafaza memuruydu. Zübeyde Hanım'dan yirmi yaş büyüktü. Kızıl bıyıklı ve iri yarıydı. Memurluktan iyi kazanamadığı için Keresteci Cafer Efendi ile ortak oldular. İlk etapta iyi kazanıyordu. Sonra işleri bozulunca bin sekiz yüz seksen yedi yılında kayıptan ve sıkıntıdan vefat etti. Zübeyde Hanım o sırada otuz yaşındaydı. Bir kızı Naciye'yi daha önce kaybetmişti. Evlat acısı da vefatında önemli bir rol oynamış olmalı Ali Rıza Bey'in. Mustafa Kemal'in doğduğu Pembe Ev, Koca Kasımpaşa Mahallesi Muhtar Sokak'ta bulunan otuz sekiz numaralı evdir. Bazı kaynaklarda Ahmet Subaşı Mahallesi'nde Kasımiye Mahallesi olarak da geçen Islahane Caddesi olarak geçmektedir. Evin ne zaman inşa edildiğine dair herhangi bir belge bulunmamakla birlikte en eski kayıtların Eylül bin sekiz yüz yetmiş beş tarihli yoklama defterinde bulunduğu tespit edilmiştir. Bu belgeye göre ev Numan Paşa Camii Caddesi'nde ve otuz yedi numaralıdır. Şer'i mahkeme tarafından tutulan kayda göre evin sahibi Ferhatoğlu İskender'dir. Ev bin sekiz yüz yetmiş altı yılında el değiştirerek Musaoğlu İbrahim Hıfzı Efendi ve eşi Abdullah kızı Hatice Zarife tarafından satın alınmıştır. bin sekiz yüz yetmiş yedi Aralık ayında ise Ali Rıza Efendi evin üçte ikisini satın almıştır. Mart bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihinde ise Zübeyde Hanım evin geri kalan üçte birini satın almıştır. Böylelikle bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılının başları itibariyle Koca Kasımpaşa Mahallesi Muhtar Sokak otuz sekiz numaralı ev Keresteci Ali Rıza Bey ve eşi Zübeyde Hanım'ın mülkiyetine geçmiştir.
Mustafa Kemal'in doğumu ile ilgili iki tarih vardır. İlk olarak herkesin bildiği bin sekiz yüz seksen bir yılı, ikinci olarak ise tarihçi Necdet Sakaoğlu'nun araştırmalarına göre bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılı. Sakaoğlu'na ve dayanak olarak gösterdiği belgelere göre bin dokuz yüz otuzlara kadar Atatürk'ün doğum tarihi kitaplarda, pullarda bin sekiz yüz seksendir. Mustafa Kemal'in nüfus cüzdanı Mustafa Kemal'in T B M M reisi ve başkomutan olduğu dönemde Ankara Nüfus Müdürlüğü tarafından bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide düzenlenen nüfus cüzdanında doğum tarihi Hicri bin iki yüz doksan altıdır. Yani miladi bin sekiz yüz yetmiş dokuz olarak geçiyor. Tanıtacağımız Atatürk'ün özgün nüfus belgesi ise Devlet-i Aliye-i Osmaniye Tezkiresi olup Şişli'deki Atatürk Müzesi'ndedir. Merak edenler görebilir. on sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanatın kaldırılmasından iki hafta önce Ankara Nüfus Müdürlüğü'nce düzenlenmiştir. Mühürlü imzalıdır. Millet Meclisi Reisi ve Başkomutan Mustafa Kemal'in Osmanlı uyruğunu göstermektedir. Yukarısında Padişah Mehmet Vahdettin bin Abdülmecid'in tuğrası, bunun sol açığında Maliye Nezareti Evrak-ı Nakdiye ve Levazımat Müdüriyeti mührü basılıdır. Sağ yukarısında iki damga pulu yapıştırılmıştır. Aşağıda da soldaki mühürde Nezareti Umuri Dahiliye okunur. Belgenin son satırları Bağladi isim ve şöhreti ve hal ve sıfatı muharrer olan Gazi Mustafa Kemal Hazretleri Devleti Aliye'nin tabiatına haiz olup yazılıdır. Kimlik bilgileri sütununda Müşir Gazi Mustafa Kemal Paşa Hazretleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Reisi ve Başkumandan Mücerret yani Bekar, doğum tarihi sene-i Hicri bin iki yüz doksan altı bin iki yüz doksan altı yazılıdır. Hem yazı ve hem rakamla. Bu Hicri bin iki yüz doksan altı tarihi miladi takvime göre yirmi altı Aralık bin sekiz yüz yetmiş sekizde başlamış, on beş Aralık bin sekiz yüz yetmiş dokuzda sona ermiştir. Şu halde Atatürk'ün doğum günü yirmi altı Aralık bin sekiz yüz yetmiş sekiz, on beş Aralık bin sekiz yüz yetmiş dokuz arasındadır. Zübeyde Hanım da Mustafa'yı Erbain soğuklarında yirmi üç Aralık'ta doğurdum dediğine göre sorun çözülüyor. O yılın Erbain soğukları yirmi iki Aralık bin sekiz yüz yetmiş sekiz, otuz bir Ocak bin sekiz yüz yetmiş dokuz arasında, Rumi yirmi üç Aralık'ta dört Ocak bin sekiz yüz yetmiş dokuzu karşılar. Bu Atatürk'ün kesin doğum tarihidir. Öldüğü on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde altmış yaşını tamamlamasına iki ay kaldığı saptanır. Bu son okuduğum bilgileri tarihçi Necdet Sakaoğlu'na aittir. Bahse konu belgeleri de Bilgi Ekspresi Podcast hesabına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Zübeyde Hanım ile Ali Rıza Bey bin sekiz yüz yetmiş bir yılında evlendiler. Zübeyde Hanım on dört yaşında, Ali Rıza Bey ise otuz iki yaşındaydı. Aralarında on sekiz yaş vardı. altı çocukları oldu. Ahmet bin sekiz yüz yetmiş dört yılında doğdu. bin sekiz yüz seksen üçte vefat etti.
Ömer bin sekiz yüz yetmiş beş yılında doğdu, bin sekiz yüz seksen üçte vefat etti. Naciye bin sekiz yüz seksen dokuz yılında doğdu, bin dokuz yüz bir yılında vefat etti. Fatma bin sekiz yüz yetmiş iki yılında doğdu, bin sekiz yüz yetmiş beşte vefat etti. Makbule bin sekiz yüz seksen beş yılında doğdu, bin dokuz yüz elli altı yılında vefat etti. Mustafa Kemal Atatürk kronolojisinin ilk bölümünü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde Atatürk'ün hayatını adım adım işlemeye devam edeceğiz. Bilgi Ekspresi Podcast Instagram hesabından ve bilgi ekspresi podcast at gmail nokta com üzerinden eksik gördüğünüz yerleri, doğrusu şöyle olmalı dediğiniz yerleri, olumlu, olumsuz eleştirilerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.